Bugün iki Ocak iki bin on yedi Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcundaki Ay sabah on birde Venüs'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğle saatlerinde güzellik, estetik, bakım gibi kavramlara daha fazla yönelebilir, çevremizdeki kadın figürlerle ilgilenebiliriz. Günlük işlerde yavaşlama ve belirsizlik hissetmemiz mümkün. Harekete geçmekte zorlanabiliriz. Ay on iki elli sekizde Balık burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde duygusal hassasiyetimiz artarken maneviyat ve kolektife ait konular ilgi alanımıza girebilir. Duygularımız ve sezgilerimiz oldukça güçlü olabileceğinden çevremizde olup bitenlerin etkisinde daha fazla kalabilir, sınır koymakta zorlanabiliriz. Akşam saatlerinde bilinçaltımızda bastırdığımız bazı duygu ve düşünceleri tetikleyecek durumlarla karşılaşabiliriz. Geçmişten gelen kişiler veya haberler zihnimizi etkileyebilir ve anıları canlandırabilir. Melankolik ve içe kapanık enerjiler yalnız kalma ihtiyacımızı arttırabilir.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.